Dünyada savaşlar, acılar, adaletsizlikler yaşanırken insanın yaşama tutunması, anlam bulması ve ruhsal gücünü koruması çok kıymetli. Bu yüzden yepyeni bir haftaya hem farkındalık hem de umut taşıyan on maddelik bir içerik ile adım atmak istedim. Ben iletişim ve ilişki koçu Nilüfer. MySignLife'dan herkese merhaba. Hem farkındalık hem de umut taşıyan on madde dedim, öyle değil mi? Çünkü her gün, her an, her saniye, belki bir haberin başlığında, belki sosyal medyada, gördüğümüz her karede hep ölümü yaşıyoruz, hissediyoruz, okuyoruz. Yüreğimiz sıkışıyor, kafamız karışıyor, bazen suçluluk, bazen çaresizlik hissediyoruz. Ve belki de günün sonunda o soruyu soruyoruz kendimize. Böyle bir dünyada nasıl yaşama bağlanabilirim? İşte bu kadar olumsuzluğun içerisinde bugün bu videoda bu soruya birlikte bakacağız. Böylece kendimizi yaşama bağlamak için hem bir davet hem de içsel bir güç alanı belki de bulabileceğiz. Ama bu bir cevap videosu olmayacak. Bu bir farkındalık ve bağ kurma videosu olacak. Eğer hazırsak hadi bir soruyla başlayalım. Dünya savaşırken sen kendi içindeki savaşı sonlandırabilir misin? Çünkü gerçek barış içeriden başlar. Her gün birkaç dakika sessiz bir alan yaratabiliriz. Sadece kendi nefesimize odaklanabiliriz. Kendi kalbimizden başlayarak barışı önce kendimizle tanıştırabiliriz. Kendi barışımızı inşa edebiliriz. Hadi bir koçluk sorusu gelsin. Günün sonunda, bugün kendimle hangi konuda barışabilirim? Peki ya şefkat? Çünkü şefkat sadece hissetmek değil, harekete geçmektir. Şefkati eyleme dönüştürebiliriz. Mesela bir iyilik yapabiliriz. Küçük bile olsa birine umut olabiliriz. Böylece yaşama biraz daha bağlanabiliriz. Bugün dünyaya şefkatle hangi küçük katkıyı sunabilirim? Hayatta hep olumsuzluklar yok. Güzellikleri görmeye devam edebiliriz. Savaşlar olurken bir çocuk gülüyor olabilir mesela. Bir kuş hala şarkı söylüyor olabilir. Yaşam her şeye rağmen güzellik üretmeye devam ediyor. Bunlara kör olmayabiliriz.
Bugün yaşamda gördüğüm üç küçük güzellik neydi? Fark etmek istemez misiniz? Duygularımıza alan açabiliriz. Evet, korkabiliriz, öfke duyabiliriz, suçluluk hissedebiliriz. Çünkü hepsi insani duygular. Onlardan kaçmak yerine onlara şefkatle bakabiliriz. Unutmayın, bastırdığınız her duygu sizi içeride tutar. Şu anda hangi duyguma alan açarsam kendimi daha özgür hissederim. Doğru, her yerde savaşlar var ve bunu her an seyrediyoruz ve belki de içten içe bir gün aynı şeyleri biz de yaşamaktan korkuyoruz. Ama yaşamın bir anlamı var ve savaş her ne kadar dışarıda olursa olsun o yaşamın anlamı içeride şekilleniyor. Bugün neye evet diyorsunuz? Neye hayır diyorsunuz? Bugün neyi seçmek, yaşamda neye yön vermek istiyorum? Bunu kendinize sorabilir misiniz? Sanattan, yazmaktan vazgeçmeyin. Çünkü sanatı ve yazıyı iyileştirici bir güç olarak kullanabiliriz. Duygularımız fazla geldiğinde onları boyalarla, kelimelerle, yazılarla, müzikle dönüştürebiliriz. Yaratıcılık her zaman bizi yaşama daha fazla bağlar. Hadi onun da sorusu gelsin. İçimdeki hangi duyguyu bugün yaratıcı bir biçimde ifade etmek isterim? Ya bedeniniz? Şu an belki içinde bulunduğunuz o bütün olumsuz duygulardan bedeniniz hareket dahi etmek istemiyor. Bir adım dahi atmak istemiyor. Hedeflerim yok ki artık, yaşama beni ne bağlıyor diyorsunuz. Bu kadar varlığımızı düşürmek yerine bedenimizle bağ kurabiliriz. Neden mi? Nefes alıyorsak hayattayız demektir. Yürüyebiliyorsak, hissedebiliyorsak biz hayattayız. O zaman bedenime bugün nasıl teşekkür edebilirim? Evet, haberleri izliyoruz. İzleyeceğiz. Güncelden haberdar olmak istiyoruz. Ancak haberleri izlemekle bilinçli olmak aynı şey değil. Tüketmek yerine dönüştürmek de mümkün. Biz bu bilgiyi kendimiz ve çevremiz için nasıl bilinçli bir davranışa dönüştürebiliriz? Biraz ona bakalım mı? Neler yapabiliriz? Bizi aşan çok büyük şeyler için oturup kendimizle savaşmamıza gerek yok. Bunun yerine içimizdeki o barışa ulaştığımızda, nefesimize odaklandığımızda, sessizliğin içerisinde varlığımıza şükrettiğimizde, varlığımızla bütün olduğumuzda belki de birçok şeyi dönüştürebiliriz.
Bugün bilgiyle neyi dönüştürebilirim? Ve sadece bugün değil. Bir gelecek var, öyle değil mi? Bir tohum ekebiliriz mesela. Bir niyet belirleyebiliriz. Yarından vazgeçmeye gerek yok. Geleceğe ışık yakabiliriz. Çünkü yarının umudu bugünün niyetinde gizli. O zaman bugün geleceğim için neyin tohumunu ekiyorum? Ve yaşam. Yaşamla aşk gibi bir ilişki kurabiliriz. Hayatla dans edebiliriz. Çünkü o bizim düşmanımız değil. O gerçekten bizim aşkımız. Yaşamla olan aşk ilişkisi karanlıklar içerisinde bile bize bir anlam, bize bir aydınlık sunar. Yaşamla aşk ilişkime bugün nasıl bir ilgi gösterebilirim? Evet, belki biz büyük savaşları durduramayız. Ama içimizdeki savaşı durdurabiliriz. O bizim ellerimizde. Ve yaşamı her şeye rağmen sevgiyle yaşayabiliriz. Çünkü yaşam biz ona bağlandıkça daha çok ışıldar. Ya da tüm o haberlerin, tüm o yaşananların içerisinde, karamsarlığın içerisinde kaybolabiliriz. Bu haksızlık demiyorum. Bu da hakkımız. Bu da bizim duygumuz, davranışımız, düşüncemiz. Ancak bununla nereye kadar ilerleyebiliriz? Belki de o şükrettiğimiz nefesimiz, bedenimiz bu kadar olumsuzluğun içerisinde kendini daha fazla tüketmeye başlayacak. Böyle olmasını ister miyiz? Aynı kalmaktan vazgeçtiğimiz an hayat da bizimle beraber değişir. O zaman başlar. Bugün tüm bu farkındalıkla olumlu enerjilerinizi, görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Bundan sonraki süreç için kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonunu tuşlamayı ve sosyal medya hesaplarımızda takip ederek her an iletişim halinde olmayı hatırlayın, olur mu? Bir sonraki videoda görüşmek niyetiyle, sevgiyle, barış ile, huzurla kalın. İyi haftalar.